Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Anne, sen dünyadaki en iyi annesin. Seni çok seviyorum. Bana duymuş olduğun koşulsuz sevgi için çok teşekkür ederim. Kimse seninle kıyaslanamaz. Anneler günü kutlu olsun.
Anneler çiçek gibidir. Onları hep mis kokulu yerlerde görebilirsin. Senin için her zaman var olduklarını ve seni düşündüklerini bilirsin. Anneler günün kutlu olsun canım annem.
Dünyanın en güzel annesi. Anneler günün kutlu olsun. Hayatımda olduğun için sana çok minnettarım. Bebekliğimden beri gösterdiğin sevgi, saygı ve nezaket için çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum anneciğim.
Hayat yolculuğumun en başından beri beni besleyen, üzerimden duayı hiç eksik etmeyen, benim için her an endişelenen, bana rehberlik eden ve her arayışımda beni destekleyen kişi sendin anneciğim. İhtiyacım olan sevgi için her gün orada olduğunu biliyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun canım anneciğim.
İlgin sıcaklığı ilk günkü gibi kucaklaman, güzel gülüşlerin hiçbir zaman başka yerde bulunamaz. Seni seviyorum anne. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, bir günümde değil her günümdesin. Annem olman dünyadaki en büyük şansım. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum canım annem.
Fedakarlık, sevgi, sabır ve güzellik ne demek tarif et derlerse annem derdim. Canım annem, seni bir gün değil her gün çok seviyorum.
Sarılmaya ihtiyacım olduğunda kolların benim için her zaman açık. Bir arkadaşa ihtiyacım olduğunda her zaman yanındasın. Bir derse ihtiyacım olduğunda en iyi öğretmensin. Sevgin ve gücün her zaman bana rehberlik ediyor. Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun.
Anne gökte bir ışık, anne parlak bir yıldız, anne yoklukta bir düş, ayda bir yaldız, anne tutunulan bir dal, dertlerin garip çizgisi, anne gözündeki yaşların bir virane dizgisi. Anneler günün kutlu olsun canım annem.
Bana yolları göstermek için orada olduğun sürece hiçbir zaman endişelenmeme gerek yok. Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun.
Bana iyi bir insan olmak için ihtiyacım olan her şeyi sen öğrettin. Sen sadece annem değil, aynı zamanda öğretmenimsin. Anneler günün kutlu olsun anne.
Gücüme güç, umuduma umut katan annem. Seni çok ama çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Benim annem olduğun için çok mutluyum. Bana her zaman inandığın ve benim için yaptığın her şeyin için teşekkür ederim. Seni seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Annelerimizin bizi en mükemmel şekilde yetiştirme çabaları olmasaydı bu dünya asla harika olmazdı. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, iyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Edeceğim hiçbir söz sevgine ve desteğine teşekkür edemeyecek biliyorum. Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Fedakarlık, sevgi, sabır ve güzellik ne demek tarif et deseler annem derdim, canım annem. Seni bir gün değil her gün çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun. İyi ki de benim annemsin. Seni çok seviyorum.
Oluşturacak her yeni günün bir önceki günden güzel, isteklerine uygun ve seni mutlu edebilecek bir şekilde olmasını dilerim. Anneler günün kutlu olsun, benim melek annem.
Acıya katlanan, her zaman yanımda olan, değeri biçilemeyen dünyanın en güzel annesine anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Sen hayatımın kutup yıldızı oldun. Nereye gidersem gideyim ışığının altında sevgiyle uyudum. Doğru yolu buldum. Seni seviyorum annem. Anneler günün kutlu olsun.
Hayatım boyunca beni hep destekledin ve teşvik ettin. Anneler Günü kutlu olsun anneciğim.
Çiçek gibidir. Onları hep mis kokulu yerlerde görebilirsin. Senin için her zaman var olduklarını, seni düşündüklerini bilirsin. Anneler günü kutlu olsun canım.
Değil, kanatları yok uçmuyor. Güneş değil, sıcak ama o yakmıyor. Çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor. Değil.